Çanakkale Çan Doğancılar Köyü'ndeki ikinci günümüz. Dünkü etkinliklerle ilgili güzel görüntüler aldık. Güzel bir etkinlik oldu. Bir virgül koymuştuk. Bir gün sonra yine köyümüzdeyiz. Köyümüzdeki etkinlikler, muhtarlığımız tarafından düzenlenen organizasyonlar devam ediyor. Bugün de burada güzel bir mevlüt olacak. Birazdan buraya köye, yan köylerden, komşu köylerden akrabalar, dostlar toplanacak. Ve aynı zamanda dün gece biz keşkek kazanlarının orada veda etmiştik dünkü programımıza. Bugün o keşkekler şu anda pişmiş vaziyette ve güzel kırmızı etle yöremizin bayram için o güzel buğdayıyla harmanlanıp pişirilip buradaki dostlarımızın lezzetlerini tatmalarını için sunulacak. Bu anlamda bugün buradaki mevlütümüz birazdan başlayacak. Bu mevlütte de bizler sizlerle birlikte olacağız ve Rumeli TV izleyicileri için Doğancılar Köyü'ndeki etkinlikleri çekmeye devam edeceğiz.
Mesafe var değil mi abi?
Hava güzel ya köyde maşallah.
Biraz daha aşağı gidersek aşağı yukarı 100 metre falan gölet görünüyor buradan.
Yok. Nar ağacı var burada.
Evet işte yapabildiğimiz kadar yapıyoruz, ekiyoruz. Bazılar oluyor, badem oluyor.
Açık bak, kapalı ağır var orada. Açık ağır var.
Kapalı hayvanlar var aşağıda bak. Orada herkesin yeri ayrı.
Tankı var.
Evet.
Yemler var. Arkası da güzelmiş.
Evet.
Güzel ama burası havası güzel be.
Çok havası çok güzel. Zaten havası var diye iş yapıyoruz ya çok güzel.
Evet. Vay. Olduk.
Tamam.
O bakanlıkla ilgili konuşan amca kızacak bize. <laughs> Ben daha tam o kurtları dökemedi o.
<laughs> Ya o şimdi siz siyasete girdi.
Yani nasıl bir ziyaret değil ama ne yapacağız?
Evet.
Onu da öyle kabul edeceğiz. Vay be. Kışın burada odunumuz var. Doğru mu Mustafa amca?
Tamam, o da dursun kalırsam.
Leonard, koyunlar geldi. Bunları çağırsan gelirler mi Mustafa amca?
Efendim?
Koyunları çağırsan gelirler mi? Koyunları çağırınca seni tanırlar mı diyorum.
Tanımaz.
Bunlar senin koyunlar mı?
Evet, bunlar doğa burada büyür. Kurbanda tutar birini keserim, gene devam böyle.
Aynen.
Allah da Mustafa yiyecekler.
Çağır çağır o.
Bak. Arabanın altına girdiler.
Hı hı.
Hadi gidelim işte, olmuştu bir şeyler.
Hayvanlar. Ben de bunları çok seviyorum, hayvanları. Yeah. Hay maşallah, ne güzel. Ben burada Rumeli TV televizyonda teşekkür ederim. Yani emeği geçenlerden.
İyi.
Alo. Ha. Sen denize mi düştün? Ne yaptın ya? Ha.
Oğlak çıktı suyuna işte gidiyor.
Köyde hayır var, gelsen ya.
O gundi haç. Gelsinler bak. Bağırma kız. Gel gel gel.
Hadi.
Hay maşallah.
Hadi.
Mehmet Ali işte arızalı çocuk,
Ha, evet. Az.
çocuklar alacağım işte ne yapsın işte burada. Evet, evet, doğru.
Önemli olan o hani bir kimseye muhtaç olmaması.
Tabii, tabii, tabii işte.
Allah sağlık versin. Bir evciği var orada.
Tabii yapıyor.
Selamünaleyküm. Merhaba amca. Ercan, bunun markası ne?
Fiyat.
Fiat değil mi?
Fiyat değil, fiyat.
Şu masa ayrı taşlar.
Bunun çoluğu çocuğu olmadı. Adam öldü gitti.
He, böyle. Öyle kal.
Binalarda yıkılıyor gel işte artık. Hiç yok.
Vay.